En çok merak edilen konulardan bir tanesi meme protezlerinin patlayıp patlamayacağı konusudur. Hatta bu konu hastalar arasında efsaneleşmiştir diyebiliriz. Meme protezleri hiçbir şekilde patlamaz, hacim kaybetmez. Yeni meme protezleri tiplerinde bisturiyle kessek dahi içindeki jel dışarıya akmaz. Çünkü bu çok az akışkan olan bir jeldir. Buna da koheziv jel adı verilmektedir. Dolayısıyla bu jel hiçbir şekilde dışarıya doğru sızmıyor. Ancak protezlerin üzerine 300-400 kilogramlık bir basınç ya da ağırlık gelirse veya kesici delici bir cisim çarparsa o zaman silikon patlayacaktır. Çünkü bu silikonlar dışları katı bir silikonla çevrilidir. Bu katı silikonun içerisinde de 2-3 kat ayrı katmanlar vardır. Dolayısıyla oldukça korunaklıdır. Eski tip silikonlarda ise silikonun patlaması değil ancak içindeki jelin zamanla dışarıya doğru sızması söz konusuydu. Ve bu da bir hacim kaybına uğramasına neden oluyordu. Hastalar arasında bu da silikonun patladığı anlamına gelmekteydi. Bu durum serum fizyolojik içeren protezlerde halen devam etmektedir. Çünkü serum fizyolojik zamanla protezin dışına doğru sızıntı yapabilir. Vücuda hiçbir şekilde zarar vermez ancak 8-10 yıl içerisinde bir miktar hacim kaybına uğrar. Dolayısıyla da serum fizyolojik içerikli silikonların zamanla yenilenmesi gerekmektedir.